Soruda birlikte şu an ilerleyelim. Şuradaki A aynı zamanda şurada da vardır.
Evet.
Burası kesin. Sonra bak. Şimdi şuraya geleceğim bak. kırk artı A. Teğet. Teğet ve kırk artı A. seksen artı iki A. Doğru mu? Bak şimdi nasıl devamı geldi.
Hı
Şimdi şurayı buldu. Şu, şuradan gittik. E bir de bu işin şurası var. Burası da yirmi artı A mı? Burası yirmi artı A ise bak gidiyor. kırk artı iki A. Tamam. Bu ikisinin toplamı yüz yirmi artı dört A eşittir üç yüz altmış. dört A eşittir iki yüz kırk. A eşittir altmış. Bak tertemiz çıktı. Gördün mü? Aslında şunu yapmaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yoktu ve ulaşmaya çalıştığımız şey burada bir teğetlik var. Bakıyorum bu bunu kapsıyor, bu bunu kapsıyor. Bitti. İlk soru bu. Bakalım ikincide, ikincide var mı düşündüğüm bir şey? Kaydı duraklatalım. Yani şu dışarıdan bunu bulurken sanki hatta bir şöyle bir şey vardı. Şuradan gelsin. Bir şurayı ve şurayı kullanarak burayı bulabiliyorduk. Bura x ise bura y ise burası x eksi y bölü iki. Bu bir kural. Bir de bunun içeride olanı vardı. Şöyle bir şey çizelim. Şurayı bulabiliyorduk. Burası x ise burası y ise bu sefer x artı y bölü ikiden.
Hı hı.
E o zaman şimdi bak bu altmış beş var. Burası A mıdır?
Hı hı.
Şunu tamamlat. Şunu tamamlatalım. Burası A. E, burası çap. A B çaplı diyor. Yani burası yüz seksen. Şurası şöyle tamamen yüz seksen. Şimdi benim kuralım bunun burada geldiği yer şurası yüz seksen. Eksi bunun şuraları kestiği A bölü iki eşittir altmış beşten A eşittir elli geldi. İki tane kural hatırladım. Güzel değil mi?
Hı hı.
Ve inanılmaz yapılamayacak şeyler yok.
Evet.
Bak hepsini güzel bir şekilde hatırlayacağız. Kaydını da izleyeceksin eve gidince. Şunu bir düşün bakalım. Üçü biraz düşün. Ben de düşün.
Şimdi bu soruda e, üç bin devirden dört bin devire geçtiğinde, yüz ondan da yüz kırka geçtiğinde aşağıdaki, hani şu şuraya geçmiş oluyor. Bu da buradan bir yere geçmiş oluyor. yüz kırka geçmiş oluyor. Şu açıların farkını soruyor falan filan. Yukarı çok bariz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her biri otuz derecedir. Bu adam yukarıda otuz derece döner. Peki aşağıdan olur. Aşağıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on var. Yani şu her bir aralık on sekiz derece olmuş olur o zaman yüz sekseni ona böldüğümüzde.
on sekiz.
Ama nasıl? Şimdi sıfırdan yirmiye geçtiğinde, sıfırdan yirmiye yirmi derece geçtiğinde bu adam on sekiz, yani yirmi derece demeyeyim de hızını yirmi arttırdığında on sekiz derece artıyormuş. Adam hızını yüz ondan yüz kırka otuz arttırmış. yirmide on sekizi otuzda kaçtır? İçler dışlar yapmıyorum. iki K'ya üç K. iki K on sekiz ise üç K yirmi yedi. Aşağıdaki yirmi yedi derece döndü. Yukarıdaki otuz derece döndü. Farkım üç. Çok güzel değil mi soru? Mükemmel bir soru. Alttakini yaparsın muhtemelen. Bak bakalım çünkü direkt çıkıyor. Hızlı yap.
Sonra, evet,
Şurayı mı buldun? Bundan bunu çıkartıp ikiye böldüğünde yirmi kalıyormuş. Yani bir şeyden altmışı çıkardığında ikiye böldün.
yüz olacak.
O zaman burası yüz, burası elli. Bravo. İşlemini <laughs> alabilirsin beş. Şimdi şunu soruyor. M A K C'nin şuranın şuradaki C L O'ya. Değil mi? Şimdi nasıl tam olarak diyebiliriz? Şunu şuradan atsak. Merkezden gidiyor değil mi? Bak. Merkezden şu büyük şey için, yarım çember için bak. Merkezden kirişe giden doksanla mı böler? Eşit böler doksan öyle mi?
Evet.
Burası tamam. Şimdi e, başka bak. Şimdi çok güzel bir şey. Sana hiç yaki diye ya da kia diye bir şey anlattım mı hatırlamıyorum. Anlatmış olabilir miyim? Hani herhangi bir ikisi varsa hepsi vardır deriz biz genelde. Bak şimdi bu doksanlaymış ve buralarda şey. Hatta şunu şuradan çektiğimde bu ikisi de eşit mi?
Evet.
Yarıçap yarıçap mı? E, o zaman e, nasıl diyeyim? Burası da doksandır.
Burası niye doksandır? Yukarıdan iniyor. Direkt doksanla inecek. Merkezden e, nasıl daha iyi şey yapabiliriz onu ya? <clears throat> Tam güzel bir cümle kurmak lazım. Şunu dedik. Ya şey, burası merkez ya.
Hı hı.
Burayı yarıya bölüyor. Buradan yukarıdan iniyorsa doksanla inecek. Onu şey yapamadım. Tam yarıya bölüyor değil mi bak? E yarısı yani çemberin. İki saattir düşündüm. E burası doksandır. E burası doksansa bura doksan derecelik gö- görünen bir yer. Bu kolay ilk başta. Şimdi bizim ispatladığımız şuydu. Şuradan dedik. E, büyük çember için gene düşünelim dedik. Merkezden gidiyorsa dedik. Bu da doksanla iner ve ikiye böler dedik. E şimdi şurayı gören de doksan dereceyle görüyor. Burayı gören zaten şuradan inen yarıya böldüğü için doksanla görüyor. O yüzden bir.
Hı.
Az önce yaparken karıştı. Bu, bu kadar yani. Direkt bir. Alabilirsin işlemini ve altıncı soruya bakalım. altı biraz daha sıkıntı gibi sanki. Evet. İki tane çember. Bir yarım çember, bir çeyrek çember. Şuraya K diyerek başladım. Burası K ise burası da K. Şurası da mı K? Ay pardon. Burası iki K mı?
iki K.
iki K. E burası K. Burası K. Burası iki K. otuz. Doğru mu? altmış. Mantıklı mı? Bir bak bakalım baştan.
Evet.
Bak şuraya K K vererek, hatta şurası da K bu arada. Dememişim. K dedik. K dedik. Burası K ise tamamı iki K dedik. E burası K oluyor dedik. Burası iki K dedik. otuzu direkt yapıştırdık. Şimdi burası otuz sa. Ha bir dakika. Burası altmış. Buraya kaç kalıyor? otuz. E burası da otuz. K K. otuz otuz. Değil mi? Neden yapılamasın? Çok güzel değil mi bak? Yani en baştan çözdüğümüzde direkt e, olayı yakalanıyor aslında. Şuraya K dediğin, şuraya K dediğin an tamamını iki K gördüğünde zaten şurada kesiştirmiş. E burası da iki K, burası da K olunca otuz, altmış, otuz, hatta K yarıçaptan K, otuz, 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 altmış, C. Al. Al ve yedi. yedi, sekiz. <clears throat> Evet. Şunu bir tık. Şimdi burası beta. Burası beta. Şurada bir eşitlik var. Burası beta. Yani şunu da görüyorum. Şu soru beni şuraya götürdü. Şunu çiz dedi soru bana. Daha güzel çizeyim hatta. Şunu şöyle çizdirdi soru bana. Israrla güzel çizemiyorum. Çünkü şu açı burayı görüyor. Bu açı burayı görüyor. Beta olarak görüyor. O zaman burası da beta bölü iki olarak görüyor. Çünkü bu merkezden bu kenardan geliyor. Kenardan geliyorsa iki katıydı. Merkezden geliyorsa tamıydı. Burası A mı? A. Bir şeyler gelecek gibi. Hatta muhteşem üçlü. Bak geliyor, soru akıyor bak şu an. Bak burası da A. Bak soru akmaya devam ediyor. A, A, iki A. Allah Allah. iki A artı beta bölü iki eşittir yüz seksen mi? Bana şunu soruyor. Ya çok güzel değil mi? Bak nerelerden getirdi soru bana bak. Şunu çekti ama muhteşem üçlü. Ne bileyim. Ya diyor ki bu bunu görüyor diyor. Burayı gören başka bir şey de sen bul diyor. Bunu gördüğüm an şuradaki eşitliği buluyorum. A A'dan iki A'yı güzel bir şekilde alalım. Sanki. Şimdi şuralara ne diyelim? X diyelim mi? X, X. Şuraya da bak. Şu bilmediğimiz bir parça var burada. Buraya da Y diyelim. Bak bunların her biri muhtemelen çıkmış Ö S Y M sorularını değiştirir. Şimdi bu yüz on nereye görüyor? Şurayı değil mi? Onu başka bir renkte. yüz onun gördüğü şöylemesine şurayı yüz on görüyor. Kaç olarak görüyor? iki yüz yirmi olarak. O zaman bunun gerisinde bu yüz onun görmediği şu parça, yani x artı y yüz kırk mı oldu? Değil mi? iki yüz yirmi tamamıysa x artı sana sorduğu A nereye görüyor? X yüz kırk yirmi. Çok iyi değil mi? Bunu da alalım ve analitik geometrimize geçelim.
B doğrusunun denklemi. D paraleldir B C'ye. Güzel. Eğimi buldum şu anda. D'nin eğimi. üçten bir çıkardım. iki. iki bölü. birden ikiyi çıkardım. Eksi bir. Doğru mu? Yani şunun, çünkü B C paralelmiş. Bunun eğimi şu an eksi iki oldu. İlk olay bu. Ee, eğimi biliyorum. Bulmam gereken üstündeki bir nokta. G'yi nasıl bulacağım? Hepsini toplayacağım. üçe böleceğim. altı, iki, sekiz, bir, dokuz bölü üç, üç. Eksi bir gitti. üç bölü üç, bir. üçe bir. Y eksi Y bir eşittir M çarpı X eksi X birden gidiyorum. Y eksi bir eşittir eksi iki çarpı X eksi üçten. Y eksi bir eşittir eksi iki x artı altı. Güzel. Y artı iki x eşittir yedi. İlk soru Adana. İkinci soru
Yapamadım.
gelmedi mi? Ee, O K kaç birim? Ha. Tamam. İki tane doğrunun kesiştiği nokta değil mi O K? Şu doğruyu bulalım. Denklemini. Eğimi kaç? Eksi bir. Üstündeki herhangi bir nokta sıfır altı. Olur mu? Şu an şu doğrunun denklemini buluruz.
Hı hı.
Y eksi altı eşittir eksi bir çarpı x eksi sıfır. Y eksi altı eşittir eksi x. Y eşittir eksi x artı altı, bu ilk doğrunun. Değil mi? Çözüm buradan gelecek bariz. Şimdi ikinci doğrunun denklemine bakalım. M'i eşittir bir. E, noktada sıfıra iki. Y eksi iki eşittir bir çarpı x eksi sıfırdan y eksi iki eşittir x. Buradan y eşittir x artı iki de bu çıktı. Doğru mu? Şimdi elim, elimde iki tane doğru oluştu. Bunlar ne zaman kesişir? Tam bu noktada. Direkt birbirine eşitleme mantığım şu. Tam bu nokta A olursa burada ne olmuş olacak? Y eşittir A artı iki olmuş olacak. Bunun için de tam A noktasında eşitler ya, burada da Y eşittir eksi A artı altı olmuş olacak. E bu ikisi birbirine eşit olacak yükseklik olarak. A artı iki eşittir eksi A artı altıdan iki A eşittir dört, A eşittir iki. Yani K noktası ikiye dört olmuş oldu. Gittim ikiyi şurada yerine yazdım.
O K'yı soruyor. sıfıra sıfır, ikiye dört. Buradan sonrasını bulmak senin için kolay zaten. Bir formül vardı iki nokta arası uzaklık. Formül şu. dört eksi sıfırın karesi artı iki eksi sıfırın karesi kök içinde. Ama biz genelde bunu üçgen mantığıyla çözeriz. Ki zaten sıfırdan başlıyor. Burası iki, burası dört ise burası bizim için iki kök beştir. Cevabım Edirne bak. Çok güzel bir soru değil mi?
Evet.
Güzelce yazalım o zaman. O A demiş paraleldir D doğrusuna. O A para. O zaman şunu ya şimdi D doğrusunun eğimini biliyorum sayılır. Neden? Bakıyorum şuraya. ikiye bir. Yani bunun m'i eşittir bir bölü iki mi? İkiye bölü yatay. O zaman bunun da m bir bölü iki. Buraya kadar tamam. Üstündeki bir nokta. Şurayı bulsam nereden bulacağım falan derken şurası bir gözüme çarptı. doksan var. Öklit. Şuradan indirsek doksanla. Burası bir olsa, burası iki olsa burası dört oluyor. Çünkü dört eşittir bir kere şu bilmediğimiz x'ten burası dört olunca burası da sıfıra beş oluyor. Şu an senin bir noktan ve bir eğimin var. Y eksi beş eşittir bir bölü iki çarpı x eksi sıfırdan iki y eksi on eşittir x. Hangisi oluyor? Bu iki y eksi x eşittir Adana. Tamam mı?
Hı hı.
Alalım. Buradayız. Eşkenar üçgen. altı, sekiz, on, beş, beş. Şimdi ilk olarak benim D doğrusunu bulmam için D'nin bir eğimini bulmam lazım. Bir de üstündeki herhangi bir noktayı bulmam lazım. Eğim daha kolay gözüktüğü için önce eğime gidelim. Şurası doksan. Nereden anladım doksan olduğunu? Şu eşitlikte. Eşkenar üçgen şunlar eşitse tam bu ikiye bölüyorsa doksandır. O zaman bunun eğimi yani şu doğrunun eğimini bulsam ki eksi dört bölü üçtür. sekiz bölü altıdan sola bakıyor falan. O zaman bunun eğimi ikisinin çarpımı eksi bir olacaktı değil mi?
Evet.
üç bölü dört eğimi buldum. Şimdi benim herhangi bir noktayı bulmam lazım. Şurayı ya da şurayı falan bir şeyi bulmam lazım.
Şura daha zor gibi ama şunu indirdiğimde bak bu soru da burada kopuyor muhtemelen. Çünkü bir şurayı bulmaya çalışmak falan filan soru gitti. Oysa ki şunu şuradan indirdiğinde ve bunu dördü gördüğünde sekiz, dört benzerlikten Thales'ten dört geldiğinde buraya üçü gördüğünde tamamı altı ise buraya da üç olmuş oluyor. Yani şu noktam üçe dörtmüş. Y eksi kaç? dört eşittir üç bölü dört çarpı x eksi üç. dört y eksi on altı eşittir üç x eksi dokuz. dört y eksi üç x eşittir yedi. Cevap Bursa. Mükemmel bir soru daha. İçinde her şey var. Alalım. Şöyle örnek dört tane çiz, çizmiş. Çizebileceği doğru parçası en uzun. Benim aklıma gelen tek şey şuradan geçmesi. Doğru mu? Şunu direkt üstünden geçtiğini düşünelim. Gene daha güzel çizelim. Şu, şu. Bundan uzun olur mu ya? Olmaz. Bu, bu kaç diyor. Bunu soruyor. Evet. <laughs> Nasıl yapabiliriz? Yardım et bana. Şöyle bir merkez merkezi var. Burası iki mi? Burası dört mü? Niye? Diğeri dört yarıçaplı. iki daire.
Evet.
Burası iki ise burası dört. Burası iki kök üç. Burası da iki kök üç. Temizle. Alalım. Sanki. Şimdi tam şurası üç santim miymiş? Tam şurası şöyle üç santim miymiş? Şunu şöyle merkeze gönder. İndir. Bak nasıl geliyor bak. Bak ince. Bak tam şuradan gitti. Bu da buradan geldi. Şöyle bir şey oldu sana. Daha şöyle çizelim bak. Burası doksan. Burası otuz, altmış diğeri burası altmış. altmış üçe bakıyorsa otuz kaça bakıyor? Bir şeyin kök üç katı üçmüş. otuz kök üçe bakar. Değil mi?
Evet.
Kök üç buradaysa, şurası kök üç ise kök üç de burada var. Çap oldu. Çok mu zor?
İki, üç, yok.
Abi bu işte. Korkuyorum bence biraz.
Şey şimdi iki tane. Bu bunun merkezi. Şu yayın merkezi bu. Bu yayın merkezi. Şu zaten çeyrek. Yani burası on beş ise burası da on beş. Şimdi şuradan bir indirdiğimde merkezden yedi ise buraya sekiz kaldı.
Hı hı.
sekiz, on beş, on yedi. Burası on yedi ise burası da on yedi. Buraya kaldı iki. Cevabım Ceyhan. Şu zor olan ikiye bakalım bakalım. Bakalım bitirelim sonra. Geleceği çok bariz şuradan gelecek. iki, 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 iki. iki, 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 kırk beş, kırk beş,
M C nasıl iki oldu?
kırk beş derece. Burası doksan.
Ha, tamam.
Sonra şuradan şöyle bir gitsek. Buraya iki desek. Aa tamam. Buraya A desek. Buraya A dediğimiz, A tamam bak kırk beş derece. Şuraya A dediğimizde bunun tamamı A artı dört oldu değil mi?
Evet.
O zaman buraya A artı iki kaldı. Burası A artı iki iken de yarıçapın tamamı A artı dört mü oldu? Bak ne kadar güzel geliyor. Neden? A artı dört, A artı dört. Bak A artı dört, A artı dört.
Hı hı.
Şimdi bir dakika, bu A iki, A artı iki, A artı iki gelecek ya, buradan gelecek. Başka şey olmaz mı? Şunu şöyle mi desem? <clears throat> Şöyle diyelim. Ha yok, böyle de olacak. Dur bakayım şunu bir çözüp böyle şey. Evet. Buralara A dedikten sonra buraya A artı iki kaldı dedik. Bunun yarıçapı da tamamen A artı dört oluyor dedik. Burası iki idi, burası iki idi, burası iki idi, burası iki, iki, iki kök iki falan.
Hı hı.
Şimdi bu yarıçap aynı zamanda şurada da yarıçap değil midir?
Yani burası da A artı dört olmuyor mu?
Evet.
E burası A. Şimdi şu üçgene baktığımızda A'nın altı olduğu çıktı. Tamam. A'nın altı olduğu çıktı. A altı ise şurası on yaptı. Tamamı on yaptı. Şimdi son olarak şurayı bulalım. Şurası kırk beş. Şurası kırk beş ve A artı ikiden dolayı burası sekiz. Burası da şöyle sekiz kırk beşten dolayı sekiz sekiz tamamı sekiz kök iki. sekiz kök ikiden on çıkıyor. Cevap Edirne. Bu çok ağır bir soru olmuş ama çok güzel bir soru yani. Değil mi? Bak şuradan. Şimdi A artı dördü şuraya kadar bulduk. Sonra şuraya indirmek aklımıza geldi. A artı dört burada olursa dedik. A'yı altı olarak buluyoruz dedik. O zaman burası sekiz oldu. kırk beşten dolayı şunun tamamı da sekiz oldu. Bura ondu zaten. Çıkardık. Oldu. Durum bu. Bugünlük yeter.